Arkadaşlar merhaba. Herkese hayırlı günler dilerim. Arkadaşlar bu benim aldığım yeni bir savak. Buna bir deneme yapacağız bakalım. Bunu Konya'dan, yani reklam amaçlı olmasın bu ama İn Mekanik Mehmet Ali kardeşimizden aldık. Zaten bütün malzemelerimizi de ondan alıyoruz. Arkadaşımız dürüst bir arkadaş, işini yapmayan çalışan bir arkadaş. Önemli orada olan burada hani ürün satmak değil arkadaşlar da, yani dürüst bir insanın dürüst olması. Allah razı olsun ondan, bu şekil maden malzemelerini yapıp üretip piyasaya sürüyor. Bu da bizim kuvarstan yine hazırladığımız ama ince arkadaşlar, bunu baya bir incelttim ben. Bakalım bu savakta bir deneyip bir bakacağız altını nasıl yakalayacağız veya madeni nasıl yakalayacağız. Tecrübe edip Allah'ın izniyle eğer iyi bir ürün alır isek, çöktürmesini, altını bulur isek çöktürmesini beraber yapacağız arkadaşlar. Sovak hem aküyle çalışıyor, 12 voltta çalışıyor yani. Hem de eğer iş yerinizde veya başka bir yerde yapacaksanız şöyle bir devre küçültücü var. Bundan alıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekil motoru var. Bu şekilde çalışıyor. Arkadaşımızın, Mehmet Ali kardeşimizin eline sağlık. Emeğine sağlık. Herkese bol sarılar diliyorum. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Madenci kardeşlerim.